Yeni bir çekim yapmak üzereyiz. Evet. Bölgemize geldik, sahamıza. Şöyle nasıl diyeyim? Böyle sabit taşlar var, onların altlarından biraz toprak aldık. Akarsuyun sağından solundan geldiği zaman şu arkada ufak bir birikinti oluyor. Oradan bir iki tüfek aldık. Hızlı gitmemek lazım. Ne kadar sallarsak o kadar olur. Tamam. Altının kütlesi ağır olduğu için altın da bana çöker. Salladıkça da bana çöker. Taş, ona benzer toprak cinsi şeyler yukarıda kalır. Evet. Biraz salladıkça ufak tefek taşları atalım arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Bazen de şunu daha değişik taşlar çıkıyor, böyle değerli taşlar. Değerli olduğunu zannetmiyorum da. Böyle taşları alalım. Enteresan taşlar çıkıyor. Bazıları şöyle bakalım. Sanki damar gibi. Şöyle. İki kişi olursa daha iyi olur. İki kişiyle hem sohbet edersiniz, hem vakit geçirirsiniz, hem pikniğinizi yaparsınız, hem doğa gezinizi yaparsınız. Ama kendi aranızda yapmaya bakın. Bir iki tane sağlam arkadaşınız olduğu takdirde yapılacak işlerden birisi bu. Her yerde, her kumun içinde ufak tefek altın kırıntıları olur. Ne kadar sallarsak o kadar aşağı iner. Birkaç gün önce buralarda arama yaptık. Altın tozları vardı. Mıknatısla deneme yaptık. Çıktı yani. Bugün tekrar bir hem gezelim hem bir iki arama yapalım diye bu tarafa doğru geldik. Her yer dolu arkadaşlar. Tam şey sezonu. Zeytin toplama zamanı. Bir yere gidemiyorsun. Her yerde göze batıyor. O yüzden sakin yerler seçmekte yarar var. Hava da çok güzel.
Biraz hızlı gidiyor herhalde. Biraz yorgunluk da var. Elde en fazla tav yapmak lazım. Buralar yani tam altın bölgeleri değil ama yine de ufak tefek çıkıyor. İşte şurada var, burada var dedikleri yerler oluyor. Mesela şu derede çok altın var. Bu derede çok altın var. Gidiyorsun boş düşüyor. En iyisi kendi aramaların doğrultusunda bulduğun yerler daha iyi bence. Evet. Yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Böyle toz halinde gördüğünüz gibi tek tük var. Ondan mıknatısla deneme yaptığınız zaman onlar ayrışıyor. Yani birkaç ay ayrışmadan sonra bir şeyler bulursunuz. Toplayabilirsiniz ya da bir kavanozda biriktirebilirsiniz. Biraz daha şey olsun. Çok tefek taşlar var. Onları ayıklayayım. Çok sabır işi gerektirir bu. Yani çelik gibi bir iradeye sahip olmanız lazım. Hemen birkaç defa aramadan sonra bırakayım derseniz zaten hiç bir şeyle uğraşmayın. Hayatta hiçbir zaman için başarılı olamazsınız. Ben bunları şöyle epey azaldı. Biraz hızlı gidiyorum ama üstte kalanlar taş genelde. Taş, toprak. Onların kütlesi hafif. Kütlesi hafif olduğu için çoğu dökülür zaten. Şunlar taşlar da var. Bak.
Bazı taşlar düşmüyor. Onlar da içinde metal içeriyor zannedersem. Şöyle arkadaşlar. Vurduğumuz zaman bak gördüğünüz gibi şöyle bir şerit çok az. Yani burada tam altın bölgesi olmadığı için şu kısma toplanma oluyor. Çok az. Bunları ben birazdan kavanoza koyacağım. Umduğum kadar var mı? Yok. Çıkmadı diyeyim desem daha doğru. Yok gibi gözüküyor ama kuruttuktan sonra ortaya çıkıyor. Mıknatısla da denerseniz.
Olması lazım. 7
10. Onları da olmazsa eve gittiğimiz zaman mıknatısla ayrıştırmasını yaparız. Çoğu toprak ama bakarız şeyden. Küçük bir mıknatıs yeterli ayrıştırma yapmak için. Çok ama toz halinde. Çok şöyle küçük küçük görüyorsunuz. Minik minik. Onlar kavanoza konacak. Kurutulduktan sonra mıknatısla ayrıştırma yaparsınız. Mıknatıs artı farklı civayla da olabilir. Civa biraz tehlikeli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Civayı herkes beceremez.
Şöyle şöyle bakarsanız minik minik sarı sarı çok küçük. Şöyle görürseniz çıkmıyor değil. Az çıkar. İdare edecek şekilde. Yarım gram, 1 gram, yarım gram, 1 gram derken bir bakmışsınız elinizde 10-15 gram altın olur. Kolay mı? Zor bir iş. Hiçbir işin kolaylığı yok. Burada kendi başınasın. Yalnız çalışıyorsun. Şöyle bak arkadaşlar. Görürsen bakın buralarda da minik minik çok küçük. Şuralarda da var toprağın içinde. Onları şimdi ayrıştırma yapacağız. İnanmazsınız, gelişi güzel bir dereye geldik biz. Çok küçük bir dere. Şöyle görüyorsunuz bak. Size göstereyim. Şöyle bir dere. Mini, yani çok küçük. Her yerde var. Biz hobi şeklinde bu işleri yapıyoruz. Ufak ufak. Onları da olmazsa kavanoza koyalım, ayrıştırmayı evde yaparız. Çok minik. Toz halinde arkadaşlar genelde. Biraz uğraşmak gerekiyor. Evet. Tamam. Onu evde ayrıştırmasını yaparız. Evet, karma karışık. Çok minik arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size de. Küçük küçük. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Takip ederseniz konuşuruz, sohbet ederiz. Teşekkürler.